Arkadaşlar mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim kandil simidi tarifi. Malzemelerimi hazırladım. Tereyağım oda ısısında ve yapım aşamasına başlıyorum. Tereyağımı kabıma aldım. Öncelik yoğurdu ilave edeyim. Bütün malzemelerimi arkadaşlar oda ısısında ve sıvı yağ. Bir tane yumurta sarısı hamurun içerisine, akı dışı için toz şeker. Malzemelerimi karıştırıyorum. Şöyle. Sirke, tuz ve kabartma tozunu ilave ediyorum. Mahlep çok güzel lezzet ve koku aroma veriyor. Denemediyseniz denemenizi tavsiye ederim. Hamurumu hazırladım. Şöyle küçük parçalar alıyorum. Elimle yuvarlıyorum. Sonra silindir şekli veriyorum. İnceliği orantılı olmak zorunda. Şöyle. Uçlarını birleştirdim bu şekilde. Kandil simitlerimi önce yumurtayı buluyorum. Daha sonra susama ve tepsiye diziyorum. Evet, kandil simitlerimin ilk tepsisini hazırladım. Vermiş olduğum ölçüden arkadaşlar toplam 44 tane kandil simidi çıkıyor. Bu tepsiyi fırına veriyorum ve diğer hamurlarıma devam ediyorum. Ve ikinci tepsim de hazır. Simitlerim pişti. Nar gibi kızardı arkadaşlar. Kandil simitlerim hazır. Şöyle.